Fenerbahçe Ülker'in başarılı oyuncularından Engin Atsür'le geçirdiğimiz dakikalara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Annesi Alman, babası Türk olan Engin'e A milli takımdaki arkadaşları Alman disiplinine sahip olduğu konusunda sürekli takılıyorlarmış.
Ya işte benimle dalga geçilen konu genelde o. Milli milli takımda e, genelde öyle dalga geçiyorlar işte Alman disiplini almış Engin, işte çalışırken şey işte bak çalışıyor Alman disiplini, annesi Alman. Öyle şakalara kalıyoruz ama bu tabii işin şakası ama gerçek payı da var. Yani annemden aldığım bir soğukkanlılık, bir çalışma disiplini, hayata karşı kurallara uyma ya da disiplin. Yani böyle e, kelimelerle de anlatılamayacak şeyleri e, tabii insan her annesinden aldığı gibi ben de aldım, abim de aldı. E, bunda bir e, Alman şeyi var yani açık.
Müzikle arasının iyi olduğunu ifade eden Engin Atsür'den hangi grupları dinlediğini de öğreniyorduk.
Dönem dönem şeyler geliyor. Bazı dönem işte e, klasik rock, işte Pink Floyd'lar, şeyler, e, Deep Purple'lar, Red Hot Chili Peppers, sonra o, o tarz şeyler. Yani e, insanın şeyine göre, moduna göre, psikolojisine göre değişiyor. Ya Pink Floyd en favori gruplarımdandır. Ee, ama yani mümkün olduğu kadar can, canlı müziği seviyorum. Yani gidebildiğim kadar herhangi bir müzik olabilir. Canlı olduğu zaman her zaman daha keyifli oluyor.
N B A'de Steve Nash hayranı olduğunu söyleyen Engin, Türk basketbolcuları da desteklediğini belirtiyordu.
N B A'de e, yani belli bir takımım yoktu. Ya hala yok esas. Steve Nash'i seviyorum diye Phoenix'e bir sempatim vardı. Şimdi Hidayet Türkoğlu senelerdir takım arkadaşım. O, o gidince tabii öyle bir de sempati oldu ama şu anda e, orada oynayan bir beş tane Türk'ümüz, Türk var. Onların oynadığı her maçta tabii ki onları tutuyorum. Onlara e, bir manevi bir desteğim oluyor. E, dediğim gibi yani onları izlemek, onları orada e, görmek, bizi, ülkemizi temsil ediyorlar. Bizim için gurur verici bir şey.
Peki düzgün bir fiziğe sahip olan başarılı guard hiç mankenlik teklifi almış mıydı?
Mankenlik teklifi geldi mi? <laughs> Değerlendirmeyi düşündün mü?
<laughs> Teklifi gelmedi. Yani bir kere dalgasında bir şeyler oldu galiba da e, ciddi bir teklif gelmedi zaten. Yani Mümkün olabileceğine bir, emin değilim yani. Bir profesyonel basketbol oynarken eminim mümkündür de teklif gelmedi. Açığım teklifleri <laughs> dermişim. <laughs>
Futbol maçlarını izlemekten zevk alan Sarı lacivertli basketbolcu, Real Madrid forması giyen Türk asıllı oyuncu Mesut Özil'in bir hayranıymış.
Mesut Özil'i gerçekten zevkle izliyorum son zamanlarda. O da yani genç bir futbolcu olmasına rağmen yeni yeni, yani özellikle bana yeni yeni izleme fırsatı oluyor ve gerçekten yani muhteşem bir oyuncu ve e, sonuçta o bir Türk, yani onunla ben gurur duyuyorum açıkçası. Böyle yüksek seviyede en en iyi, dünyanın en iyi takımında belki e, bence takımın en iyi oyuncusu, muhteşem oynuyor ve bu beni çok mutlu ediyor.
Spor Magazin'de şimdi de sırayı